Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. 3 Ocak Çarşamba İstanbul yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İstanbul'da 7 koşulu bir programımız olacak. Bir altınımız var. Akabinde Şanlıurfa koşularına baktığım zaman kayıtlar yapılmamış. Şanlıurfa koşularımız yok. Gün içerisinde bir programımız olacak. O da İstanbul programımız. Tüm yarış severlere bol şanslar diyerek yorumlara geçelim. Yorumların altında beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Videolarımı izlerken ve dinlerken güzel destek veriyorsunuz. Hepinizden çok çok teşekkür ediyorum. Sevgili dostlar, güzel mesajlarınız var. Hepinizden Allah razı olsun. Evet, yeni yılımıza güzel bir başlangıç yaptık Bursa'yla. 9'da 9 yaptık. Birinci altılı ganyan olsun, ikinci altılı ganyan 4100 TL verdi. Bunların 7 plasesi, beşlisi, hepsini, dörtlü, üçlü hepsini içeri aldık. Çok güzel bir ikramiyle başladık. Yeni yıla kazançlı başladık. İnşallah böyle devam eder ama Adana'da pek başarılı olamadık sevgili dostlar. Beklediğimiz safkanlar bizi yanılttı. Bakalım Antalya programımız başlayacak birazdan. Orada da güzel bir program. İnşallah orada yüzümüz güler diyelim. Evet, İstanbul koşularına geçelim sevgili dostlar. Evet, birinci koşu saatlerimiz 15'i gösteren şartlı 3, 3 yaşlı İngilizlerin 1500 sentetik kuma çıkacak 4 safkanımız yer alıyor. 7 piyasa ve birinci üçlü ganyanımız bu koşuyla başlayacak. Evet, burada yaptığı üst üste ikinciliklerin ardından artık koşuyu kazanmasını beklediğim Ahmet Çelik eşliğinde piste çıkacak, üçüncü kez buluştu. İki nolu safkanı ben 7 plasa için banko değerlendireceğim. İkiliyi bozacağını düşünmüyorum. 2 yarın benim banko ismim olacak. Evet, geçelim ikinci koşu. Altılı ganyanımız başlayacak. Handikap 14. 4 yaşlı atlar 1500 metre sentetik kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. Şöyle şablona baktığım zaman koşu programımıza sevgili dostlar altılı ganyan içerisinde ben birinci ve beşinci koşuda, yani altılı ganyanımızın ilk ayağı ikinci koşuyla başlıyor ve de 6 yani altılı ganyanımızın 5. ayına tekabül eden 6. koşuda da sürpriz beklediğim isimler var. Bana bu iki koşu hem altılı ganyanımızın ilk ayağı ve altılı ganyanımızın 5. ayağı biraz zor geldi. Bir tane bankom, bir tane alternatif bankom olacak. Bakalım inşallah faydalı bir program sunarım sizlere. Evet, geçelim koşuya. 10 safkanımız yer alacak. Evet, ben burada ilk tercihimi bir nol Uzuntay'la başlayacağım. İzmir'de üst üste 1600 ve Arka arkaya şartlı 5'i koştu. Handikap 14'ü koştu. Şimdi İstanbul'a geliyor. İlk defa İstanbul'a gelecek. İzmir'de koşu hayatına başladı. Bir Kocaeli'ye gitti geldi İzmir'de. Devam etti. İzmir'de iki çim yarışında kazandı. Şimdi bakalım Sentetik'te nasıl bir iş yapacak. Ben iyi koşacağını düşünüyorum. Bir, benim ilk tercihim, ikinci atım iki nolu Akter Tay diyeceğim. Görkem Özçelik eşliğinde. Sonradan Altınoğlu Deniz Canlı Mehmet Kaya'yla 5 nolu safkanı Büyük Güntay, o da Akın Sözen'in ilk defa dektör olduğu yaptığı İstanbul işinde son işinde 1400'ü kazanarak meydana veda etti. Özcan Yıldırım'ın tatlı bir sürprize de imza atmıştı. Şimdi Akın Sözen'le piste çıkacak. Değerlendireceğiz. 7 nolu İbo Canım Ahmet Çelik'le 8 ve 9 nolu safkanları da ben eksik etmeyeceğim. Burada bir sürpriz bekleyeceğim ben. Bu koşu itibariyle altılı ganyanımızın ilk ayağında 1, 2, 6, 5, 7, 8, 9 diyerek bu koşuyu da bu şekilde geçeceğim. Altılı ganyanımızın ilk ayağını. Evet, geçelim ikinci, üçüncü koşu altılı ganyanımızın ikinci ayağı. Beşli ganyanımız başlıyor. Handikap 16, 4 ve yukarı İngilizler 1200 sentetik kum 9 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada alternatif bir banko ismim olacak. O da İstanbul şartlı 3200'ü kazandı. Sonra şartlı 4'e çıktı, yine kazandı. Yani burada hemen hemen geçti tüm safkanlarla beraber koşacak. Erhan Aktulu son işinde 60 kiloyla kazanmıştı. Şimdi Berkan Gökçe'ye tekrar teslim edildi. Bir, bende çok çok önde sevgili dostlar. Alternatif bir banko ismim. Ama iki nolu safkanımız Adem Ceylan'la, o da ilk defa dektere görüyoruz. Son işinde o da 1400'ü kazandı. Yine geçtiği safkanlarla beraber mücadele edecek. İyi performans mutlaka gelecektir. 2 ikinci tercihimiz ve de 4 nolu safkanımızı yazdık mı rahat bir yarış izleriz diye düşünüyorum bu koşu itibariyle sevgili dostlar. Evet, sıralamam 1 alternatif bankum, 2 ve 4 benim bu koşuda önereceğim 3 safkan olacak 3. koşuda. Evet, geçelim 4. koşu. Maiden satış koşusu. 4 yaşlı Araplar 1400 sentetik kuma çıkıyor. 10 safkanımız yer alıyor. Dörtlü ganyanımıza bu koşuyla başlayacak. Evet, gruba baktığım zaman grupta iki tane safkan, sırttan iki safkan var. Ben bu iki safkanla geçmeye çalışacağım. Bir tane sürpriz önereceğim. O da dileyen arkadaşlar yazabilir. Kimler olacak? Burada bir nolu Asil Taha. Hişman Çizik'le ilk defa deklere görüyoruz. Yani koşuyu kazanmaya yakın gibi gördüm. Bu da bir sevgili olsa 9 nolu safkanımızda ona Kürşat Yılmaz'ı ciddi rakibi olarak gözüme çarptı. Yani 1-9 yeterli gibi görünüyor. Sürprizde de 2 nolu Kuntay'a dikkat, Görkem Özçelik eşliğinde 79 günlük bir ara Bu arada baktığım zaman çalışmaları performans bakımından iyi buldum sevgili dostlar. Kuntay'a da dikkat diyebiliriz bu koşuda sürpriz. Evet, 9-1 çizgi 2 Kuntay sürprizde önereceğim ismim. Evet, geçelim 5. koşu handikap 15 dişiler mahsus 3 yaşlı İngilizler. 1200 sentetik kuma çıkıyor 6 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuya baktığım zaman 2, 3, 4, 5 nolu safkanlar birazcık tempo verecek gibi görünüyor. Tabii ki liderliği kim alabilir? Burada Sümel Kız alacak gibi görünüyor Mehmet Kaya'yla. Benim ilk tercihim ikinci atımda 2 nolu safkanımız olacak. Yani bu iki safkanla burayı geçmeye çalışacağım. 4 ve 2 benim 5. koşudaki tercih edeceğim iki safkan olacak. Evet, geçelim 6. koşu altılı ganyanımızın 5. ayağı handikap 16 bir mücadele 4 ve yukarı Arapların 1500 sentetik kuma çıkacak. 8 safkanımız yer alıyor. 5 ile 8 nolu safkanlar ekür olarak piste çıkacak. Evet, burası bana birazcık zor geldi sevgili dostlar. Tabii ki önde görünen safkanlar var. Mesela 8 nolu Onat Kut yaptığı iki koşusunda İstanbul'a 1500 ve 1300'ü güzel ikincilikler elde etti. Vedat Abiş'e teslim etti. Alkanlı ona keza İstanbul'da şartları 1300'e kazandı. Arka arkaya bir dördüncülük, altıncılık elde etti ama 54 günlük arayla geliyor. İyi koşacaklardır. Ben Alkanlı ile başlayacağım Ahmet Çelik'le. Sonra tabii ki 8 nolu Onat Kut Ekürler. 7 nolu Baba Zaman Mehmet Kaya'yla dikkat diyeceğim bir safkan. 1 nolu Egetay. 2 nolu Başkasap ve de 3 nolu Şintay'a da dikkat diyeceğim bu koşu için sevgili dostlar. Evet, 6, 8, 7, 1, 2 ve 3 6. koşudaki sıralamam bu şekilde oluşacak. Evet, geçelim 7. koşu altılı ganyanımızın son ayağı maiden satış koşu 4 yaşlı Araplar 1400 sentetik kuma çıkıyor. 10 safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada Banko ismim olacak. O da yaptığı son koşularına baktığımda 1400'e bir beşincilik elde etti ama bu kesinlikle ölçü almadığım bir koşu. Ayhan Kurşun'la yani erkeklerin arasında da koştu. Pistten bir beşincilikle ayrıldı. Şimdi grupta bir maiden satış koşusu, kısrak koşusu, yani baktığım zaman kısrakların da bol olduğu bir koşu. Yani burada ben 10 nolu Metafor diyeceğim Ahmet Çelik eşliğinde. Yarın bu uygunlaşan grupta söz sahibidir ve de koşuyu kazanmasını bekliyorum. Yarın ben banko tercihimi son koşuya bıraktım ve de banko olarak değerlendireceğim Ahmet Çelik'le 10 nolu Metafor. Evet, ikili için 7 ile 9 nolu safkanları ikili için değerlendireceğim.
Evet, İstanbul programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı sevgili dostlar. Tüm yarış severlere, herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Yazdığınız safkanlar ganyan olsun. Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.